Didim'de 10 Kasım Atatürk'ü anma konserinde sahnede rahatsızlanan ritim ustası Fethi Karslıoğlu kaldırıldığı hastanede yaşamını kaybetti. Kalp krizi geçiren Karslıoğlu rahatsızlandığı sırada alkışlar arasında sahneden ayrılmak zorunda kalmıştı.
Didim'de düzenlenen 10 Kasım Atatürk'ü anma konseri sırasında kalp krizi geçirerek sahneden inen ve hastaneye kaldırılan ritim ustası Fethi Karslıoğlu hayatını kaybetti. Didim'de 10 Kasım Atatürk'ü anma etkinlikleri kapsamında Didim Müzik Derneği Korosu bir konser vermişti. Didim Kaymakamı Ersin Emiroğlu ve çok sayıda davetlinin katıldığı konserde 12 yıldır DİMDER Korosu'nda ritim ustası olarak görev yapan 73 yaşındaki Fethi Karslıoğlu konserin başlamasından kısa süre sonra rahatsızlanmış. Karslıoğlu koro üyelerinin yardımı ve dinleyicilerin alkışları eşliğinde sahneden ayrılarak Aydın Devlet Hastanesi'ne kaldırılmıştı. Sabaha karşı hayatını kaybeden ritim ustasından geriye konserdeki son görüntüleri kaldı.
Hemen Ediz Verdioğlu'na dönelim. Ediz merhabalar, iyi akşamlar.
Didim'den merhabalar, iyi yayınlar Deniz Özek.
Teşekkür ediyorum. Fethi Karslıoğlu'nun vefatı sanıyorum Didim'i üzmüştür, değil mi?
Elbette Deniz Özek, Didim'de 10 Kasım Atatürk'ü anma konserinde sahnede rahatsızlanan Türk müzik dünyasının üstadı ritim sanatçısı Fethi Karslıoğlu, hastanede yapılan tüm müdahalelere rağmen hayatını kaybetti. Son 50 yılın ünlü müzisyenleri ile solistleri ile birlikte sahne alan genel müzik bilgisi ve tüm ritim sazlarını kullanmadaki üstün becerisiyle de kendini sevdiren Fethi Karslıoğlu yaklaşık 12 yıldır Didim Müzik Derneği'nin Türk Sanat Müziği Korosu'nda ritim ustasıydı. Fethi Karslıoğlu 9 Kasım günü Didim'de Aytaç Nurullah Kocabıyık Kültür Merkezi'nde düzenlenen Atatürk'ü anma konserinde sahneye çalarken geçirdiği rahatsızlık nedeniyle darbukasını bırakmak zorunda kaldı. Kalp krizi geçirdiği tespit edilen Karslıoğlu, Aytaç Nurullah Kocabıyık Kültür Merkezi'ne çağrılan 112 acil servis ekiplerince hastaneye kaldırıldı. Salondaki yüzlerce izleyicinin ayakta alkışlarıyla ambulansa götürülürken el sallamayı da ihmal etmeyen Fethi Karslıoğlu, sevk edildiği Aydın Devlet Hastanesi'nde yapılan tüm çabalara rağmen hayatını kaybetti. Karslıoğlu dün son yolculuğuna uğurlandı. Geriye ise son görüntüleri kaldı Deniz Özek.
Pekala. Başınız sağ olsun dileyelim. Ediz Verdioğlu, çok teşekkürler sana. İyi akşamlar. Ve Tire ile bitirelim bugünkü bültenimizi. İzmir Tire'de bir fırıncı simit zam